Eğer Firavun zulmüyle yönetilen bir ülkede Firavun'u eleştirme hakkı da yasaklanıyorsa bu Firavun zulmünden daha beter bir zulümdür. Çünkü Firavun bunu yapmıyor. Firavun tam tersine Kur'an'ın tabiriyle halkın gözü önünde baş fikir düşmanımız Musa, bizim savunucularımız din adamları ve kodamanlar çıkın yarışın. Bu kadar açık, bu kadar tırnak içinde mert.
Gel.
Sen bugünkü yüzyılın mesela Orta Doğu firavunlarında böyle bir şey görebilir misin?
Doğru.
Görebilir misin? on yaşında bir çocuk misket oynarken kazara bir laf duyar birinden, diyelim falancaya hakaret ifade eden bir laf. Çocuk duymuş bunu, tekrar eder. Hemen alıp götürürler. Firavun bunlara tenezzül etmedi. Etmedi. yetmiş dört yerde Firavun'u sayfalar boyu bize niye Kur'an anlatıyor? Niye? Bize hikaye mi? Tarihi masal filan mı? Hayır. İşte bu mesajlar var. Bu mesajları Paul Tillich'in dediği gibi ilahi vahiy sistematik gelmez diyor.
İlahi vahiy sistematik gelmez.
Vahiy sistematik gelmez. O diyor hayatın icaplarına göre gelir. İşte sebebi nüzul diyoruz biz buna. Bir sebeple gelir ama sistematik değildir.
Gelir.